Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Mart. Geçen gün size video atmıştım. Buğdayımızın e, buğday ilaçlamayla alakalı. E, buğdaya ilaç attık, ot ilacı. Şimdi e, tırmık çekmeye gidiyordum. E, ay çekirdeği ekilecek yere. Evet, ilacımızı attık. Ot ilacımızı. Ee, ve içine vitamin de atmıştım. Ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar buğdayın şekli değişmiş. Gayet güzel olmuş. Yalnız şurada bir saraklık var. Anlayamadım niye böyle. Ama şu üst kısımları, şuralar gayet şey gür. Buraların artık kuvveti mi, toprak şeyi mi farklı anlayamadım. Ee, doldurmaya da başlamış. Gayet güzel olmuş. İnşallah daha da güzel olur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben tam bilmiyorum hastalığı, pas hastalığı falan diyorlar. Bunlar da var mı bilmiyorum da. Bir de arkadaşlar yani şimdi bu ot ilacını attım. Ee, yeni toparlayacak ot ilacını attıktan sonra. Ee, işte bakalım daha daha güzel olacağını düşünüyorum. Ee, iyi yani, çok da şey değil. Buralarda biraz saraklık var ama toparlar diye tahmin ediyorum. Çünkü e, bir hafta oldu. Bir hafta sonra ot ilacından sonra bir sendeliyor buğday. Ondan sonra toparlıyor bildiğim kadarıyla. Gördüğünüz gibi yeşermiş bayağı. Uzaktan bakınca yeşil gözüküyor. Yakına gelince sararmış gibi gözüküyor. Diplerinde hafif şöyle sararma var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Artık bu kök çürüklüğü mü, pas hastalığı mı tam bilemedim. Eğer olmazsa bir de pas ilacı. Şöyle sararma var. Şu şekilde pas hastalığı da şöyle yapraklarda var bazılarında. Şöyle atmayı düşünüyorum. Bakalım inşallah güzel olacak. Bu yıl ilk deneyimim buğdayı biliyorsunuz. Ee, gelecek yıl daha tecrübeli olacağım. Tohumda bir değişiklik yapabilirim arkadaşlar. Farklı bir tohum kullanabilirim. Bu Adana doksan dokuzlu.
Ondan sonra işte yeni bir tohum deneyebilirim. Daha verimli olabilecek. Hani sulanmayan bölgede daha bu yıl ay çekirdeği ekeceğim yere gelecek yıl e, buğday ekeceğim. Ona göre bir tohum öneriniz varsa siz tecrübeli çiftçi kardeşlerimden yardımcı olmalarını isterim. Ee, bu şekilde buğdayımız İnşallah daha iyi, daha güzel olur. Otlar da büzüşmeye başlamış. Otlara ilacın şeyi olmuş, etkisi. Tabi buğdayda da bir sendeleme gibi buğdayı da etkiliyor, bir baskılıyormuş bir dönem. Ondan sonra inşallah daha da güzel olur. Gübremizi falan attık. Üreyle yüzde yirmi altı karışık. O da herhalde bir on beş yirmi güne kadar etkisini gösterir. Yaprak gübresi de faydalı olduğu, olduğunu düşünüyorum. Özellikle arkadaşlar kardeşlenme de olmaya başlamış herhalde. Evet, bayağı var kardeşlenme. Dolduracak gibi arkadaşlar. Yani bu boşluklar dolacak gibi. Tabii çok seyrek olan yerler mümkün değil artık. Yani e, benim önerim, tecrübe, bu yılki tecrübemden şunu gördüm arkadaşlar. Yani tıkanma falan olabiliyor herhalde makinede e, veya seyrek atabiliyor. Onun için e, yani bir standart sağlayamıyor. Bazen mekanik arızalar yaşanabiliyor. yirmi beş yirmi altı kilo, yani yirmi dört yirmi yedi kilo aralığında bir dekara e, makineyi ayarlanırsa daha güzel olacak gibi. Yani bura on sekiz kilo mu yirmi kilo mu öyle bir şey ayarlanmıştı. Yani bu seyreklikte oldu. yirmi beş kilo falan olursa sıklık daha yüksek olur. Yani bunun dörtte biri oranında daha sık olur. O da yeterli olacaktır. Buğdayın köklerinin hava alması da önemli tabii. Sir-, hava sirkülasyonu. Buğdayımızın son hali bu. Evet, e, inşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlık, huzurlu ve mutlulukla kalın arkadaşlar. İyi günler.